Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videocast'te yanımda Julia var. Julia hoş geldin.
Hoş bulduk.
Julia ile birlikte liderlik ve kurum kültürü inşası hakkında muhabbet ediyor olacağız. Nasılsın öncelikle?
İyiyim, çok iyiyim. Harikayım. Sen nasılsın?
<laughs> Öyle görünüyorsun bu arada.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ben de iyiyim. Bomba gibiyim. Teşekkür ederim. Julia, liderlik ve kurum kültürü inşasından bahsedeceğiz.
Hı hı.
Öncelikle kurum kültürü nedir? Bir kısaca bahsedebilir misin? Yani çok kitabi olmak zorunda değil.
Tabii, yani kurum kültürü temelinde bir teamüldür, bir yapıla geliştir esasında. Fakat bir değerler sistemini sahiplenmiş ve özellikle de kar amacı güden şirketlerde yüksek performansa hizmet eden bir sistematik, tekrarlanan hareketler ve davranışlardır esasında.
Hmm. Peki buna liderlik etmek ne demek?
Şimdi bu eğitim içeriğinde liderlik ve kurum kültürü inşası dedik ama inceleyeceğimiz yer şu olacak. İki kavrama da ayrı ayrı bakacak olursak öncelikle işte lider olunur mu, doğulur mu vesaire falan gibi konulara girmeyeceğiz.
Hı hı.
Bu konulara girmeyeceğiz arkadaşlar çünkü internette çok güzel zaten içerikler var, kaynaklar var. Onlar o işin bambaşka bir tarafı.
Evet.
Fakat siz ister kurumsal bir şirkette bir ekip yönetiyor olun, ister head of none dediğimiz hani hiç kimse yönetmeyin ama bir departmanı temsil ediyor olun.
Hı.
İster müteşebbis olun, kendi girişiminiz, kendi şirketiniz olsun. İster bir startup founder'ı olun, isterse aile işini devralacak olun ya da devralmış olun.
Evet.
Sizin aromanızı ya da o değerler bütününü ekibinizin, insanların nasıl sahiplenebileceğini ve bunu sistematik yapıla gelişlere nasıl oturtacağımızı ve bunun da sizin hedeflerinizle hizalanacağı bir şekilde yapacağız aslında yani.
Hı. Hı. Peki başarılı diyeyim, iyi kötü demeyeyim de başarılı kurum kültürünü nasıl tanımlarsın? Ortak hedefe sürekli kendilerini geliştiren, hem bireylerin hem şirketlerin hedeflerine uyan ve o değerleri sürekli olarak sürdürebilen şirket gibi mi tanımlarsın?
Hı hı.
Nasıl bir başarılı?
Çok güzel sordun. Bir kere zaten çok güzel ifade ettin. Teşekkür ederim. Gerçekten iyi kurum kültürü ya da kötü kurum kültürü diye bir şey yok.
Hı.
Ama mesela bu söylediğimiz cümlede o kadar fazla kavram vardı ki. Mesela dedim, kendini geliştiren dedim.
Doğru.
Mesela kendini geliştirmeye kıymet vermek bir değerdir.
Doğru.
Kurum kültürünün altında olabilecek bir şey ya da olmayabilir o organizasyona göre.
Doğru.
Kurum kültürünün makbulü şirketin hedeflerine hizmet ediyor olup olmamasıyla ilgili aslında.
Hı.
Yani oluşturmuş o kurum kültürü şirketin vizyonuna, hedeflerine hizmet ediyor mu? Onu oraya götürecek bir kaldıraç olabilir mi?
Evet.
Olamaz mı? Ona bakıyor olacağız.
Anladım.
Ona göre kurcalıyor olacağız.
Hı hı. Peki bizi dinleyen liderlere başarılı bir kurum kültürü oluşturmak için ne tavsiye edersin?
Başarılı bir kurum kültürü oluşturmak için, yani şirketin ya da organizasyonun hedeflerine hizmet eden, bu anlamda hedeflere götürecek bir kaldıraç kuvveti olabilecek kurum kültürünü inşa etmek için belli metodolojiler var. Aslında bu derste de onları işleyeceğiz biraz.
Hı hı.
Önce minik bir self audit yaparak, yani bir öz denetim yaparak buna başlayacağız.
Hı. Bir nedir? Aslında her şirketin kültürü vardır. Senden duymuştum bunu.
Evet.
İyi veya kötü.
Evet. Hizmet ediyor, etmiyor.
Uygulanır, etmiyor, etmiyor.
Evet.
Öyle diyelim. Her bir liderin de aslında bir duruşu, executive bir presansı var, yaydığı bir enerji var, değerler var.
Evet.
Her şirketin bu var.
Doğru.
Az, çok, amaca hizmet eden, etmeyen nasıl tanımlarsak. Önce bir ona mı bakacağız? Yani biz nasıl bir lideriz? Şirketimize bu kültür, şirketimizdeki bu kültür ne? Aslında biraz üçüncü bir bakış açısından bakıp onun değerlendirmesini mi yapıyoruz?
Harika, tam da bu aslında bir hani lider olarak böyle bir öz denetimi yaparken biraz onu anlayacağız aslında.
Hı hı. Hı.
Yani nasıl bir değerler bütünü ile yola çıkmışız.
Evet.
Bir de hani bu kurum kültürü oluştururken, o yapıla gelişi oluştururken aradaki missing link, yani aradaki bağ, insanların bunu sahiplenip sahiplenmemesi meselesi de var ya esasında.
Hı. Evet.
Tam olarak şunu işleyeceğiz aslında. Evet, bir o self audit, bir öz denetimden kastımız gerçekten hani biz yola çıktığımızda neyi istemiştik, neyi hedeflemiştik, neleri değerler bütün olarak koymuştuk. Sonra aşama esasında işte o kurum kültürü oluştururken bu kurum kültürü, oluşturduğumuz kurum kültürü bu hedeflere hizmet ediyor mu, etmiyor mu aşamasında bu bir ile üç gibi düşün.
Evet.
İkincisi, yani o aradaki missing link de bir mimari oluşturmak Sipahi. Bu sosyal bir mimari.
Hı.
Çünkü insanlar bir arada, yani bir kişi bile olsa, sen kendin tek başına bile hareket ediyor olsan, solo bir entrepreneur de olsan günün sonunda verdiğin hizmette ya da sattığın üründe kurumsal görünmeye çalışıyor olabilirsin. Orada da bir kültürü yansıtıyor olman lazım.
Kesinlikle.
Bunun gibi çok LinkedIn'de krizler yaşadık. Mesela işte bir şirketin C E O'su çıkıp tek başına bir bir yazıyor.
Yazı yazıyor.
Mesela bu bir aslında kurum kültürünü gösteren de bir şey aslında.
Orada acaba ajansların problemi var yoksa ajanslardan habersiz bir şekilde mi yapmış bilmiyorum. Çünkü iletişim ajansları çalışıyor bu tarz büyük markalar.
Hı hı. Evet, işte orada mesela şey olmak lazım. Yani tabii ki sen bir emek sarf ediyorsun. Bir, şimdi kimseye de şey yapmayalım <laughs> canım bu örnekte de.
Evet evet.
Ama yani emek sarf ediyorsun, bir ürün getiriyorsun. Hani bu işi yapmanın zaten zorlukları var. Ama hani yapılan yorumları bireysel de almamak gerekiyor ve teflon tava gibi olmak gerekiyor.
Evet.
İşte o mimari tam olarak aslında senin teflon tava gibi olmanı da sağlıyor.
Hmm.
Çünkü sen bir karar alma mekanizması ve bunu buna da hizmet eden bir sosyal mimari kurduğun zaman şirketin içerisinde sen artık duygusal olarak kendini yönetemeyeceğin bir noktada olmuyorsun zaten.
Evet.
Ve duygusal olarak kendini yönetemeyen liderler zaten hiçbir şey yönetemezler. Bunu da derste işleyeceğimiz konu başlıklardan bir tanesi olacak. Teaser olarak da verelim. Bu mimari işte o kurum kültürüne giderkenki aradaki aşama, bunun biraz metodolojilerine bakıyor olacağız. Ne, ne yapalım, nasıl yapalım diye. Ama bu bu kadar komplike anlatıyorum şu anda ama aslında pratik hayatta o kadar zor değil. Hani mantığını anladıktan sonra insanların bunu satın almalarını sağlayabilirsiniz.
Peki performanstan bahsettin. Kurum kültürünün önemli bir parçası olduğunu, hatta en büyük parçası belki de performans arttırmak olabilir mi?
Şöyle, yani çalıştığınız, içinde o bulunduğunuz organizasyon bir vakıf dernek değilse, yani kar amacı güden bir şirketse tabii ki bunun nümerik bir hedefleri, performans vesairesi var. Bu işte performans kaygısı getiriyor, başka şeyler getiriyor. Hele de farklı krizli pazarlarda daha farklı da oluyor. Bunlar ayrı bir konu. Bununla birlikte yüksek performansı herkes sever.
Evet.
Yani kurumlar da sever, yöneticiler de sever, bizler de severiz, hep, hepimiz severiz.
Kişilerle.
Çünkü yaptığın işin karşılığını görüyorsun.
İçsel bir tatmin de oluyor.
Tabii gibi bir sürü şey var, çıktısı var.
Hı hı.
Kurum kültürü yüksek performansa götüren bir sağlayıcı aslında.
Bunu nasıl o? Hı hı. Hmm, zemin oluşturuyor aslında.
Zemin oluşturuyor aslında, aynen öyle.
Evet.
Yani oturmuş bir kurum kültürü varsa yüksek performans elde etmek daha mümkün.
Hmm, evet, çok güzel bir tanımlama oldu.
Hı hı.
Kurum kültürüne neden ihtiyaç duyuyoruz? İşte bir kaldıraç olması vesaire falan bahsettik ya.
Hı hı. Hı hı.
Günün sonunda bir takım olarak hani hepimiz işte içinde bulunduğumuz organizasyonda birbirimizi temsil ediyoruz.
Evet.
Mesela bin dokuz yüz yetmişler, seksenler, doksanlar buralarda biraz daha şeydi, şöyle bir yapı vardı. Karşıdan biri geldiği zaman giyinişinden, kalemi tutuşundan, işte evrak çantasını açıp bir şeyler çıkarmasından ya da çıkardığı malzemelerden ya, aha, tamam bu kişi bu şirkette çalışıyor derdik. Yani o kadar uniform şeyler vardı.
Evet. Andımızı okuturmuş gibi posterler vardı onları.
Evet, şirket içerisinde böyle posterler vardı kim olduğumuzu hatırlatan. Bununla birlikte bunun da temeli şeye dayanıyor aslında işte.
Evet.
Biz insanlar unutuyoruz. Çok çabuk unutuyoruz. Hele bir yapıla geliş oluşturacaksak, amaç buysa, bir teamül oluşturacaksak zaten onu sürekli hatırlatmak gerekiyor. Biz sürekli kendimize de, ekibe de hatır, hatırlatmamız gerekiyor.
Evet.
Fakat bunun araçları ve yolları değişti şu anki dünyada. Eskiden hani o kadar hani kalıp gibi daha uniform olan sahiplendiğimiz yapılar şu anda daha esnek, biraz daha bireysel. O yüzden biraz daha farklı aramalar da var. Hele de yeni nesil, işte Gen Z diyoruz.
Peki kurum kültürü inşasında ne gibi araçlar, tool'lar kullanıyorsun?
Kurum kültürü inşasında aslında kullanacağımız araçlar belli bir takım sorular. Buradaki sorular kritik. Aslında diğer yazacağımız, çizeceğimiz araçlar ders esnasında da, yani bu eğitim içeriği esnasında bir sürü bir şey kullanacağız zaten de. Onlardan ziyade aslında soracağımız sorular kritik olacak.
Hmm. Ne tarz sorular soruyor olacağız?
Ve hangi...
Böyle teaser niyetinde.
Şöyle söyleyeyim, zaten o yüzden hani liderlik ve kurum kültürü dedik. Öncelikle yani nasıl bir değer yaratmak istiyoruz? Yani bu işi yaparken, içinde bulunduğumuz işi yaparken tabii ki işte para kazanacağız, performans göstereceğiz vesaire. Fakat bizim bunu amacımız ne? Yani hani bizi sabahları böyle onu evet bunu yapıyorum diye bize o jump start the day diye bir kavram var.
Evet.
Yani bizi yataktan böyle zıplatarak, sıçratarak bu tutunduğumuz amaç ne? Yani içinde bulunduğumuz organizasyon buna nasıl hizmet ediyor? Şimdi birkaç çeşit katılımcımız olacak zaten. Katılımcılarımızdan bir kısmı kurumsal şirketlerde çalışan arkadaşlarımız olacaktır.
Hı hı.
Onlar zaten belli bir veriyi, yani hazır olarak yani belli bir zemini kabul ediyorlar ve onun bir parçası olarak bunu inşa etmeye devam ediyorlar.
Aynen öyle.
Oranın da metodu var. Oranın da yine kendi aramanızı ya da işte örnek veriyorum kurumun kültürünü devam ettirmeniz için belli bir yapıla geliş ve bir metot var. Bir de işte daha çiz, evet sizin kendinizin oluşturduğunuz yapılar var.
Kendilerini oluşturuyor.
İkisi de biraz birbirinden farklı gibi görünse de kesişim kümeleri yüksek.
Aslında sorular aynı sorular yine olacaktır.
Sorular aynı sorular olacak. Aynen öyle. Sadece soruların cevapları ve hizmet ettiği noktalar biraz ayrışıyor olacak.
Evet. Farklı aksiyon planları oluşacak günün sonunda.
Kesinlikle. Hı hı.
Çünkü on beş kişilik bir organizasyondaki kurum kültürünü inşa etmekle, çünkü orada yeni bir oluşan bir kültür. Genelde founderların veya işte yöneticilerin kültürlerini aslında biz kurum kültürü addederken büyük firmalarda çok daha kompleks, çok daha farklı birimler bu kurum kültürünü icra ediyor olacak.
Hı hı. Kesinlikle. Ben mesela Silikon Vadisi'nde bir girişimciyle yaptığım bir görüşmeden bahsedeyim. Daha iki bin on yediydi o zaman. İçinde bulunduğum organizasyonun kurum kültürüyle ilgili çalışırken. Ve mesela şey demişti, bizim oradaki büyük bir startup'ın, artık scale up olmuş bir startup'ın founder'ıydı.
Hı hı.
Bizim kendi kurum kültürümüzü kurmamız ve bunu bulmamız bir senemizi aldı demişti. Ve her hafta bunun için özellikle vakit ayırıyorduk demişti. Yani bu bir araştırma aslında ilk aşamada.
Evet. Keşif.
Evet, işte metodolojiler var, belli şeyler var ama bunu ne kadar yapıyorsanız, ne kadar ciddiye alıyorsanız gerçekten o kadar karşılığını görüyorsunuz. Çünkü Biz temelde ait olmak istiyoruz. Yani bir kurumun mesela niye bir iş teklifini kabul ediyorsun? Çünkü senin hayat amacınla da gittiğin yolla da tamam para kazanmak motivasyonlardan bir tanesi, kariyer yapmak vesaire gibi şeyler var ama bir yanda da tabii ki bununla uyumludur.
Evet.
Yani hiç seninle uymayan, değer olarak uymayan bir şeyde içinde de ol- olmuyorsundur çok mecbur kaldıkça.
Evet. Çok nadirdir. Hani para gibi.
E, evet yani çok çok mecbur kalmadıkça. Lazım. Mesela bir tane teaser vereyim eğitim içeriğinden. Kurum kültürü inşasında değerler diye bir başlığımız olacak. İşte o küçük self audit'i, yani o mini öz denetimi yapmamızdaki amaç da bu aslında. Özellikle startuplarda, yani yeni yeni kurulan şirketlerde Kuzey Yıldızı, yani North Star diye bir şey kavram var ya sahiplenilen.
Evet.
İşte Kuzey Yıldızı nedir? Her baktığında sana kuzeyi gösteriyor.
Optimize etmeye çalıştığımız şirketimizin başarını belirleyen bir parametre, bir K P I.
E, bravo. Evet, bir parametre, yani yerini yolunu kaybettin, ona bakıp yolunu buluyorsun ya. Biraz işte bir şeyler karışacak olsa şirkette oraya bakıp ona göre tekrar hizalanmak.
Evet. Bu bizim North Star metriğimizi arttırmaya hizmet ediyor mu, etmiyor mu diyorsun.
Ediyor mu, etmiyor mu? Aynen, ona cevap veriyorsa vermiyorsa ona göre farklı davranıyorsun. Eskiden Kuzey Yıldızı olarak belirledikleri şeyler daha nümerikmiş şirketlerin.
Hmm.
Nümerikti. Yani mesela örnek veriyorum Airbnb'nin ki number of nights that booked, yani kaç gece book edildi, şeyde rezervasyon yapıldı.
Book. A number of nights. Hı hı.
Bununla birlikte artık geldiğimiz noktada bunu Spotify yaptı ve Spotify değiştirdi bu arada. Nümerik bir K P I koymak yerine, çünkü artık şey oluyor, öyle bir performans hedefi oluyor çünkü. Number of subscribers, işte kaç katılımcı var vesaire.
Evet.
Bir değer koydu. Spotify dedi ki kullanıcıların içeride geçirdiği zaman. Şimdi sen bunu zaman, kullanıcının içeride geçirdiği zaman deyince orada bir, ya şöyle bir değere, değere dokunuyorsun aslında.
O da numarik sayılmaz mı?
Kullanıcının içeride zaman geçirmesi için mutlu olması ve bir fulfillment, yani bir tatmin hissetmesi gerekiyor ya.
Hmm.
O yüzden artık onun üstüne harcama, yaptığı bütün yatırım Spotify'ın daha iyi içerik, daha kullanıcının istediğini tahmin eden algoritmalar geliştirmek üzerine oldu. O yüzden Spotify'da bir sonraki şarkı o kadar iyi ki geçemiyorsun. Zaman aslında orada öyle bir değer.
Buna çok katılamadım bu arada videodan bağımsız.
Bu arada bunu şeyde e, İsviçre'de Product zirvesinde Spotify'ın C P O'su anlattı.
Hmm.
Ve yıkıldı salon yani, ayakta alkışladılar bayağı.
Yo, şu doğru. Bir parametreyi optimize etmek için insan duygularına daha ölçülmeyen kavramlara odaklanma kısmı eyvallah.
Hı hı. Hı hı.
Bunu ben de
Ya da mutlu geçirdikleri zaman demiş olabilir bu arada.
bence öyle demiştir biliyor musun?
Orada bir evet.
Çünkü es-, Spotify'ın eski şeyi bu.
Hı hı. Hı hı.
Geçirilen zaman. Hatta hatırlıyorum yani. Belki şeyi hatırlıyorum.
Deki vardı değil mi?
Aynen.
Doğru. Evet evet doğru.
Time spent yani.
Olabilir şeydi galiba, o zaman mutlu geçirilen zaman dedi galiba. Çünkü orada bir değerden bahsetti ve bayağı salon yıkıldı yani hani.
Evet. Evet.
Değerler aslında şu anda daha baskın günümüz dünyasında.
Ön planda.
Yani aslında evet.
Yani dediğimiz gibi mutlu geçirilen zaman.
Mutlu geçirilen zaman, evet bu sefer mutluluk ne demek?
Aha. Mutluluk ne demek? Ölçü. Evet.
Ya da işte atıyorum,
Mutlu etmenin daha farklı yolları da var. İşte dediğin gibi en iyi parçayı onlara sunmak. En tatmin olacakları reklamı ona göstermek.
evet. Evet.
Gerçekten onun ihtiyacı olan içeriği ona göstermek. Hani ihtiyaç yaratmaktan ziyade belki de ve halihazırda var olan ihtiyacını ona göstermektir. Hani Instagram'ın aslında değerlerinde hani karşımıza çıkan reklamlarda her ne kadar kapitalizmin bize o bir şeyleri satma baskısı olsa da üzerimizde bazen de çok nokta atışı şeyler satın alıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Tam lazım olan şey.
Hı hı.
İsmini bir şekilde aratıyorum, bulamıyorum o çekmecenin. Bilmem ne çekmece yazınca çıkıyormuş.
Hı hı.
Tam karşıma o çıkıyor.
Aha.
Böyle şeyler de.
Tabii.
Belki de şirketler artık ne kadar reklam izletirsen değil de ne kadar gerçekten kullanıcının ihtiyacını karşılayacak nokta atışı ve onlara bir şeyler empoze etmeyecek reklam.
Hı hı.
Belki ileride olur bu. Mecralar, her mecranın farklı hedefleri var. Neyse konuyu dağıtmayayım.
Bu arada kurum kültürünü kurmak ve hani amaca hizmet eden bir kurum kültürünü inşa etmeyi arzulamamızdaki sebeplerden bir tanesi yüksek performans, evet. İkincisi ve en önemlisi sürdürülebilirlik.
Hmm.
Yani sürdürülebilir bir sistem oluşturmak.
Evet, doğru.
Çünkü ben mesela işimin kurucusuyum diyelim. Yarın öbür gün işi bırakabilirim, <laughs> emekli olabilirim, elden ayaktan düşebilirim, başka bir sürü şey olabilir. Ama ben çıktım, yerime başka birisi geldi. O sistemin devam ediyor olması lazım. Ya da departmanlarından işte Ayşe vardır, çıktı, yerine Mehmet geldi.
Kesinlikle.
O sistemin devam ediyor olması lazım.
Evet.
O organizasyonun refleksini de gösteriyor kurum kültürü. Yani krizler karşısında nasıl davranıyor, işte o karar verme mimarisi. Bunların hepsini evet belirliyor.
Bizim şu an üzerinde çalıştığımız şeyler. Akademi.
O yüzden o sürdürülebilirlik, mesela şu anda sürdürülebilirlik uluslararası kabul edilmiş şeylere bak. Bir üçgene, kesişim kümesinde People, Planet, Profit üçgeni var yani.
Evet.
Mesela profit'i kabul ediyoruz zaten tabii ki. Yani bütün paydaşlara, takım başta olmak üzere herkese faydası olacak, tamam.
Fa- faydası olacak.
Ama insanlara ne sunuyorsun ve bu içinde bulunduğun gezegene ne, ne sunuyorsun?
Kesinlikle. Mesela bizde öğrencilerin iyi eğitim almasını sağlamak, birçok akademi var biliyorsun bizim bünyemizde olan. İnsanların iyi kaliteli eğitim aldığına emin olmak o kadar önemli bir değer ki. Tamam, satış yapıp performansımızı arttırmaya odaklanıyoruz ama bundan da çok odaklandığımız şey kişileri mutlu memnun etmek ve o değeri, vaat ettiğimiz değerin arkasını doldurmak.
Hı hı.
Bütün gündemimiz o. Zaten bir satışçı da, bir eğitimci de, bir pazarlamacı da aynı değeri kabul ettiklerinde o kadar senkronize ki sanki her şeyi bir kişi yapıyor. Sanki bir o kültür dediğimiz bir insan ve her şey onun elinden çıkıyormuş gibi oluyor.
Hı hı.
Yani bu on beş kişilik bir ekip. Belki yüz kişi de aynı şeyi yapamayabiliriz. Bilmiyorum ama şu an amacımız bu değerlerimizi çok güçlü bir şekilde, sesli bir şekilde dile getirip hem kendimize ve hem çevremizdekilere bu sözü verip ve bu sözün arkasında durmak. Bu değeri sağladığımızda zaten satış geliyor. İşte kimisi diyor ki hocam samimiyetinizden, kimisi ben bu eğitimi alıp işte gerçekten kendimi geliştirebileceğime inandım sizi görünce. Satışçınız da pazarlamada gördüğümüz görselden satışçıların bizle konuşmasına kadar, eğitimcinin bizle konuşmasına kadar herkes aynı vizyona hizmet ettiğini görebiliyoruz dediler. Ve biz o zaman anladık ki aa çok güzel, bu değerimizi çok güçlü bir şekilde koruyabiliyoruz.
Organizasyon büyüdükçe içeride ufak gruplaşmalar ve kabileleşmeler olabilir ve bu çok normal.
Evet.
Bununla birlikte kurum kültürünü o güzel bir zeminde inşa etmişseniz eğer zaten çok da farklı reaksiyonlar gelmez ekiplerden.
Hmm, anladım. İş yapış şekilleri değişebilir ama aynı vizyon ve aynı yere, evet.
Evet, aynı sahiplenme devam eder. Zaten önemli olan da bu yani.
Julia, çok teşekkür ederiz. Harika bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ederim.
Julia'nın eğitiminden faydalanmak istiyorsanız Learnenhub web sitesine gidip oradaki formumuzu doldurabilirsiniz. Eğitim danışmanı arkadaşlarımız tarafınıza daha detaylı bilgi sağlayacaklardır. Kendinize iyi bakın.